yüz yirmi sekizinci VitaDemy Excel videosundan herkese merhaba. Ekranda oldukça karmaşık ve okuması zor bir tablo görüyorsunuz. Bugün böylesine karmaşık bir tabloyu Excel'de nasıl daha kolay okuyabileceğimize bakacağız. O zaman hazırsak başlayalım. Birincisi, sütun başlıklarındaki bazı içerikler sütun genişliklerinden daha fazla olduğu için bazı sütunları bu şekilde genişletmek gerekiyor ya da sütunların genişliğini teker teker arttırmak yerine A sütunu seçiliyken Kontrol Shift sağ kısa yolu ile bütün sütunları seçiyorum ve herhangi birisinin kenarlarına çift tıklayarak bütün sütunların genişliğini içeriği ölçeğinde otomatik olarak genişletiyorum. İkincisi, bu veri seti hem çok satırlı hem de çok sütunlu bir veri seti olduğu için benim sürekli olarak hem sütun başlığını hem de en solda kalan ve tarihleri içeren satır başlıklarını görmem gerekiyor. Bunu sağlamak için biz madem ilk satırı sütun başlığı olarak ve ilk sütunu satır başlıkları olarak sabitlemek istiyoruz. Burada B iki hücresi seçiliyken üst taraftan İngilizce View, Türkçe görünüm menüsü altında bizim istediğimiz satır ve sütunları sabitleyebilmemizi sağlayan üç tane buton var. Bu butonlardan en alttaki sadece birinci sütunu, ikincisi sadece birinci satırı ve ilki ise hem ilk satırı hem de ilk sütunu sabitleyebilmemizi sağlayan Excel özelliğini içeriyor. Buradaki ilk buton olan Freeze Panes'e bastığımda B ikinin üstünde kalan ilk satır ve sol tarafında kalan ilk sütun sabitlenmiş oluyor ve biz artık aşağıda sağda kaysak bizim satır başlıklarımız ve sütun başlıklarımız sabitlenmiş oldu. Bir de bunları Kontrol Shift sağ kısa yolu ile seçip bold yapalım. Benzer şekilde ilk sütunu da yine Kontrol Shift aşağı kısa yolu ile tamamen seçip Kontrol B kısa yolu ile bold yapalım. Son olarak biz bu Excel dosyasında şöyle bir özellik olsun istiyoruz. Biz burada hangi hücreyi seçersek seçelim, seçili olan hücrenin bulunduğu bütün sütun ve satır bir arka plan rengi ile otomatik olarak biçimlendirilsin. Bunu yapmak için de en başta yer alan Home sekmesine gelip burada amacımız iki tane koşullu biçimlendirme kuralı eklemek. Koşullu biçimlendirme bizim bütün bu tablomuz için geçerli olsun istediğimiz için Kontrol A kısa yolu ile bütün tabloyu seçiyorum ve birinci koşullu biçimlendirme kuralını buradan yeni bir kural ekle butonu ile en altta yer alan ve bize bir formül yazarak koşullu biçimlendirme kuralı eklemeyi sağlayan seçeneğe geliyorum. Ben İngilizce Excel kullandığım için formülleri İngilizce yazıyor olacağım ama yazdığım bu formüllerin Türkçe karşılıklarını videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Birincisi, istiyorum ki ilgili sütun eşittir bizim seçili olan hücremizin sütunu ise bu şartı sağlayan ilgili sütun için şöyle bir biçimlendirme yap. Mesela arka plan rengini şöyle bir mavi tonu ile biçimlendir. Okey. Bir diğer kural yine bütün bu tablo seçiliyken yeni bir kural daha ekle. Yine bir formül kullan ve bu sefer eşittir ilgili satır row eşittir bizim seçili olan hücremizin satırı ise bu sefer bu satırı yine aynı mavi tonu ile biçimlendir. OK'ye bastım. Bakın seçili olan hücre burası ve seçili olan hücreye göre aynı satır ve sütun boydan boya bizim için renklendirilmiş oldu. Şimdi farklı bir hücre seçip bu biçimlendirme işlemi Excel tarafından yapılıyor mu diye bakalım. Rastgele bir hücre seçtim ama yapılmadı. Çünkü Excel hesaplama işlemini biz her F dokuz tuşuna bastığımızda yapıyor ve artık geldiğimiz noktada biz bir hücreyi seçip F dokuza basarsak seçtiğimiz hücrenin bulunduğu satır ve sütun boydan boya renklendirilmiş oluyor. Ama son olarak biz her defasında diyelim ki bu F dokuza basma işlemini de otomatik hale getirmek istiyoruz. Sekmeye sağ tıklıyorum. Kodu görüntüle ya da View Code butonuna basıp burada ilgili çalışma sekmesini seçip diyorum ki target nokta calculate. Tekrar Excel'e döndüğümüzde artık hangi hücreyi seçersek seçelim, Excel bizim için seçtiğimiz hücrenin bulunduğu satır ve sütunu boydan boya bir arka plan rengi ile biçimlendirmiş oldu. Bu gibi karmaşık tabloları bu şekilde okumak çok daha kolay ve eğer siz de bu gibi karmaşık tablolarla çalışıyorsanız benim uygulamış olduğum yöntemi adım adım kendi dosyanıza uygulayarak siz de daha okunaklı bir Excel dosyası oluşturabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bu Excel dosyasını bu sefer paylaşmayacağım çünkü önemli olan burada kullanmış olduğumuz yöntem ve bu yöntemde yazmış olduğum formülleri yine videonun açıklama kısmında paylaşmış olacağım. Instagram ve Twitter hesaplarım yine videonun açıklama kısmında yazıyor ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.